Evet, sanırım çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar, pazartesi. Altıncı günde bitiriyoruz. Bitirdik. Yarın yedinci gün. Yarın Karakurt Barajı'ndan başlayıp Horasan'a doğru gitmeye başlıyoruz. Nasıl gidiyor hocam?
İyi, gayet iyiydi. Bugün de yürüyüşümüzü tamamladık.
Sarıkamış Şehitliği ayrı bir efsaneydi.
Evet, yani Sarıkamış Şehitliği'nde şükranlarımızı sunmamız iyi oldu. Duamızı ettik. Sağ olsun yerel bir gazeteci abimiz bize çok güzel bilgiler verdi. Şimdi diğer başka bir şehitlikteyiz. <clears throat> Ama burada yol çalışması olduğu için giremedik. Yarın da zaten Karakurt'tan yeniden başlayacağız. Gayet iyi gidiyor hocam. Yani günlük o klasik her taraf plastik falan söylemlerini geçiyorum artık. Çünkü izleyicimiz buna sıkılmaya başladı. Yorumlar da geliyor ama gene de söyleyeceğiz. Bugün biz gene revize ettik. Minimum, minimum bin kamyon. Minimum. Yani e, çok kötü durumda. Ama e, biz yola yürümeye devam ediyoruz. Yorulmadan devam. on dört Aralık'ta Edirne'de so-, son İpsala'da sınır kapısında son verene kadar çok da güzel tepkiler alıyoruz.
İpsala'da.
İzleyicimiz, izleyicilerimizden de bizlere katılmasını bekliyoruz.
Sayın Valim.
Duygu olarak yorulmadım. Beden olarak yorulmadım. Çünkü hem okuduklarım hem Özgür Bey'in verdiği bilgiler benim bu sonuna kadar bu yolu yürümem gerektiğine inandırdı. Çünkü bu sadece bugünlerin konusu değil, belki önümüzdeki yüz iki yüz senenin konusu. Büyük bir mücadele. Ben bu mücadeleyi arkadaşlarımla birlikte yapmaya devam edeceğim. Sağ olsun Özgür Bey ve arkadaşları.
Teşekkür ediyorum. Şimdi bir de şöyle bir durum var. Biz Ankara'da yaşayan kimlikler olarak sekiz yüz dokuz yüz rakımı arasında gidip geliyoruz. Buradaki gidiş gelişlerimiz de iki bin iki bin beş yüz rakım arası. Bazen üç bine çıktığımız yerler oldu. Bu da tabii fizyolojik olarak e, bizi birazcık yoruyor. E, vücudumuzun değişik tepkiler vermesine sebep oluyor. E, ne kadar da bir haftadır, on gündür burada da olsak da e, vücut buna alışmakta güçlük çekiyor. Ekstra bir de şu var. E, şu anda bu taraftan hemen şahane bir güneş görüyorsunuz ya. Acayip ısıtıyor. Ama hafif bir gölgeye gittiğimizde o soğuğu hissediyoruz. En az beş altı derece fark ediyor. E, bu farkı da tolere etmeye çalışıyoruz. Bu tabii yürürken birazcık daha zor oluyor. E, etkinlik sırasında niye? İşte bir bulut geliyor. Bulut geldiğinde hemen bir anda kararıyor. E, güneşi kaybediyoruz. O güneşi kaybetmekte biz böyle görüyorsunuz kısa kollularla başlıyoruz güne. Hemen gidip e, diğer uzun kollarımızı giymemiz gerekiyor. Hasta olmadan bir haftayı atlattık. E, Bir şey mi diyeceksin hocam?
Evet hocam, ekleme yapacağım. Şimdi burası Çakırbaba mevkii. iki bin üç yüz iki bin dört yüz rakımdayız ortalama. Şuraya çeker misin hocam? Bahsettiğimiz buydu. Yani
Marka verebiliyor muyuz hocam? Reklama giriyor mu?
plastik atık hocam. Direkt bakarsan plastik atık yani. Ve burada plastik atık.
Yani şu muhteşem manzara iki bin, iki bin dört yüz seksen, iki bin beş yüz rakamı, bakın şu ileride de.
Buraları Allahu Ekber dağları.
Hocam biraz önce dedi ki ya göstermeyelim burada da dedi de her yerde var.
Yani en yukarıdayız.
Maalesef.
En yukarılarda bir yerdeyiz. Buralar Allahu Ekber dağları, Soğanlı dağları. Yani şehitlerimizin burada donarak öldüğü, Nurettin Bey'in anlattığı dağlar buralar. O Süvari Birliği'nin donarak kar altında kaldığı dağ buralar.
Tipi de boğuldu.
Tipi de boğulduğu dağlar.
Tipi de boğulmayı bir izah etsene.
Hocam şöyle, tipide kalan hiç oldu mu bilmiyorum. Ben Erciyes'te kaldım bir kere. Kar o kadar yoğun geliyor ki nefes alamıyorsunuz. Ve o sizi öyle bir basınç altına alıyor ki nefes alamadan e, artık üst solunum yolları tıkanıyor herhalde. Ölüyorsunuz. Burada, buradaki çok daha farklı. Burada gece konaklamak zorunda kalmışlar Süvari Birliği. Atlarıyla beraber o tipinin altında, karın altında kalıp boğulmuşlar.
Korkunç. Ee, biz tabii planlamaları yaparken bir Eylül'de başlayalım diyorduk ama bir Eylül'de ya sıcak olur, yoruluruz diyorduk. Burada şu anda beş derece, dört derece, üç dereceyi gece sıcaklığı olarak gördük. Ama bir şey daha var. Taş bir evde kalıyoruz biz.
Evet, evet.
Kaldığımız taş ev, taş evin özelliğinden dolayı da şahane sıcak. O da bizim için büyük avantaj oldu.
Bir de bu coğrafyayı herkesin görmesini isterim.
Bu coğrafyayı ya görsünler mi görmesinler mi? Şimdi bu da benim için ayrı bir sorun. Böyle görüp de gelip burada pisliklerini bırakacaklarsa gelmesinler. Bak demin görmedim. Ya arkadaş bunlar şimdi buralara insanların gelmesi demek pisliğin de gelmesi demek.
Ama hocam yani görürlerse bence buraları temiz tutmaları gerektiğini anlarlar gibi geliyor bana.
Bir de şey de var tabii. Hani suyla bağlantısını kuralım kuralım diyoruz ya. Buradaki bu eriyecek buralara attığınız plastikler suyla birlikte aşağıdaki tarım alanlarına taşınacak. Çok daha uzaklardaki denizlere taşınacak. O balıklar da kirlenecek. O gıdalar da kirlenecek. Onları da hepimiz yiyeceğiz. Neyse bunları anlatıp duruyoruz. Bizim derdimiz sağlıklı bir dünya ve biz aslında size koruyucu hekimliği anlatıyoruz. Doktorların sağlık endüstrisinin yapması gerektiğini biz size şu anda anlatmak zorundayız. Kendinizi korumak için, sağlıklı kalmak için plastikten, kirlilikten, suyunuzla gıdanızı uzak tutun. Sevgiyle kalın.
Yarın Karakurt Barajı'nda görüşmek dileğiyle Vali Bey, el sallayınız lütfen.
Sağ olun. Veteriner hekimlerimizi de unutmayalım.
Şahane. Peki onları da unutmuyoruz. Sevgiyle kalın. Görüşmek üzere.